Bir hayvan besliyorsunuz. Beslediğiniz hayvan besleyenini tanıyor. Besleyenini tanıdığı için onu gördüğünde kendince sevinç gösterisi yapıyor. Onun da bir aklı var. O zaman bir buğday tanesi diyelim, buğday tanesinin de aklı var. Buğday tanesini koy toprağa, bekliyor. Çatlamak için bekliyor. Filizlenmek için bekliyor. Fasulyenin aklı var çünkü. Sen o fasulyenin aklını çözersen, ekersen, evet fasulye ne o tomurcuk verecek, filiz verecek, çatlayacak. Ha, o zaman ekmezsen sen tohumu çürüteceksin. Bir buğday tanesinin de, bir fasulyenin de kendi içerisinde akıl var. O zaman baktığınız zaman bütün kainatın varoluşun içerisinde bir akıl var. Varoluşunda. Ama buradaki Hazreti Pir bu aklı konuşmuyor bize. Hazreti Pir ne diyor? Ondan bundan önceki neydi? Kendisi gül, gül arar diyor. Aslında diyor kendisi gül. Kimi kastediyor? Mürşid-i Kamilleri bahsediyor burada. Ve buradaki akıl kuşu dedi Mürşid-i Kamiller. O zaman onların aklını konuşuyor. Onların aklını bize söylüyor. O zaman bizim burada konuşacağımız şey tabiatın aklı değil, balığın aklı değil, ineğin aklı değil, köpeğin aklı değil, farenin aklı değil, kedinin, köpeğin, köpeğin, hayvanların aklı değil. Var mı? Var. Taşın aklı değil. Taşın da aklı var mı? Var. Depremin aklı değil. Depremin de aklı var mı? Var. Lan deprem oluyor ya, onun da bir aklı var. O da akılsız değil. O da bir aklın üzerinde yürüyor. Aklın üzerinde yürümeyen hiçbir şey yok.